İşe yaramayan bilgilerden Allah'a sığınırım diyor Hazreti Peygamber. E, lüzumsuz bilgi yükleriyle nedir lüzumsuz? Mesela şimdi hatırlıyorum lisede bize solucanın iç organlarını anlatmıştı hoca. Ve bunu sınavda soruyordu. Ben biyoloji okudum. Hiçbir zaman solucanın iç organlarına ihtiyacım olmadı. Ne gereği var e, iç organları? E, tarihte on dördüncü Louis'nin kaç tane e, sevgilisi varmış? Buyur cenaze namazına derler. Yani esasları göster. Lüzumsuz ayrıntılar genci, çocuğu, genci her neyse bıktırıyor ve ondan sonra okuldan kaçtı diye de sınıfta çaktırırlar adamı. Benim çok başıma gelmiştir bu yüzden. Asgari bence bilgi verilmeli ama azami derecede e, genç hayata düzgün bir biçimde, sırat-ı müstakim de yürüyecek biçimde hazırlanmalı. Dürüstlük, vefa, sadakat bunların telkini lazım. Bunlar dediğim gibi aileden gelen olaylar ama ailenin eksik bıraktığı hususlar olmasından ötürü artık okula düşüyor bu sorumluluk.